Şimdi birlikte Pennywise'ımıza gireceğiz derken lan benim resmim değil mi bu? Arkadaşlar benim resmim bu. Girelim mi? Arkadaşlar dur girelim. Arkadaşlar ya bak yine bir şeyler oluyor bak. Telefon kafayı yiyecek bak. Bak yine kafayı yiyor. Bak basamıyorum. Ne oluyor? Bak arkadaşlar geçen olmuştu yine ne oluyor? Girdim. Girdim arkadaşlar. Şuna basayım. Bakın.
Aç adam çizgi film aç.
Şunu
Ata, bunları boş ver.
şunu seçiyorum. Arkadaşlar benim, benim mahalle değil mi bu? Dur yine bak. Arkadaşlar arkadaşlar geldim. Geldim. Vallahi geldim. Oha Ace'e geldim. Arkadaşlar Ace'e geldim. Çok garip. Ace'den çalmışlar galiba. Evet. Ben oyuna girdim arkadaşlar. Hiçbir şey ayarlamadım. Galiba şu an Ace mi gelecek? Ace gelirse aşağı katlamış. Bakalım mı yüzüne? Hello. Sallanıyor. Lan benim yüzüm, benim yüzüm. Geliyor, <laughs> geliyor. Lan bu benim. <laughs> Lan o ne lan? Oha.